Merhaba, ben Jülide Özbay. Bugünkü konumuz yavru ayırma. Airplant canlı bir bitkidir ve yavrular demiştik. Nasıl ayıracağız yavruları? Bugün buna bakalım. Size önce elimdeki bitkilerden bazılarının yavrularını göstereyim. Buyurun bakalım. Bu Curly Slim. Bakar mısınız yavrunun güzelliğine? Artık ayırmaya yeterli zamana gelmiş durumda, ayırabiliriz. Bu güzellik Ionantha. Bunun da artık yeterince büyümüş bir yavrusu var. Bunu da ayırabiliriz. Bunları göstereyim. Gördüğünüz gibi 1, 2 minicik yavru. Bir de buna bakalım. 1, 2, 3, 3 minik yavru. Ionantha yavrulama oranı en yüksek airplant türlerinden birisi. Bol bol yavrulamış. Ancak bu bebekleri şu anda ayıramayız. Daha çok minik. Annesiz kendi başına yaşamını sürdürme olasılığı düşük. Bu nedenle bu minikleri büyümesi için kenara ayırıyoruz. Yeterince büyümüş, kendi başına yaşamını sürdürebilecek büyüklüğe ulaşmış olanları ayırabiliyoruz. Nasıl ayıracağız? Ayırma işlemi son derece basittir. Sadece anneyi örselemeden parmaklarımızla yavruyu anneden ayırmamız gerekiyor. Başlayalım. Bu kadar basit. Ve yeni bir bebeğimiz var. Gelelim Curly Slim'in bebeğine. Anneden ayrı, kendini besleyecek yeterince olgunluğa gelmiş. Hemen anneye zarar vermeden yavaşça bebeğimizi anneden ayıracağız ama anneden ayrılmak istemiyor bebek. Evet, bebeğimiz hazır. Eğer bebekleri anneden ayırmazsak ne olur? Bebek annenin besinini paylaşarak yaşamını sürdürdüğü için annenin yaşamını azaltır, sağlıklı gelişimini engeller. Yani bebek anneyle beraber büyüdüğünde bir süre sonra çok kısa zamanda ölmesine neden olabilir. Bebekleri erken ayırırsak ne olur? Yeterince büyümemişse, yeterli olgunluğa ulaşmadan ayırırsak ne olur? Bebeğin sağlıklı büyümesi ya da yaşaması olasılığı düşük olacaktır.
Daha önceden anneden ayırdığım yavru airplantleri göstereyim size. Bu miniciklerin bir kısmını ben ayırdım. Bir kısmı bitki kendisi attı ya da yanlışlıkla elim değdiği için düştü. Umarım minnacıkların yaşamasını sağlayabilirim. Umarım sağlıklı yetişkin bitkiler elde edebilirim. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.